Evet, birlikte şimdi Şişecam fabrikamız ile başlayalım. yirmi üç Haziran tarihinde Cuma günü saatler on bir buçuk, şu anda baktığımızda kırk dört lira fiyatlamasıyla yükseliş yönlü eğilimi sürüyor. Trendimiz olan kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüz aralığına doğru artık gelmeye başladı. Bugün itibariyle artık o kanala girmeyi, orayı test etmeye başladı farkındaysanız. Şimdi burası bizim için önemli. Bundan sonrası bizim için önemli. Çünkü burası Şişecam fabrikamızda bundan sonraki dönem incelendiğinde artık burası bizim için bir direnç noktası. Yani bundan sonra odak noktamız sizlerle birlikte Şişecam fabrikamızda kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüz gibi fiyatların üstüne atan, bu kırk dört üç yüzün altında kalmadan kırk beş yedi yüzü kıran geçen bir artık şirkete çünkü odaklanacağız. Ee, bu noktaya yoğunlaşacağız. Ancak bunu başarırsak hareketlerin yukarı devamlılığını görebileceğimizi çünkü ifade birlikte edeceğimizi unutmayın. O yüzden şimdi hedefe geldik, yani kırk kırk bir bandın sonuçta altına sarkmadıkça, bunun üstünü fiyatlayıp kaldığı müddetçe her zaman Şişecam fabrikası tarafında biliyorsunuz ki yükseliş öneriler gelecekti. Yani kırk kırk birin altına kalırsa düşüş, kırk kırk bir bandının üstüne kalırsa da yükseliş. Yani bu referans fiyat, bunu unutmayın, bu değişmeyecek. O ne yaptı? Yükseliş yönü piyasa gelen faiz kararı sonrasında gelen alımlarla birlikte şirketimiz ne yaptı? E, yukarı yönlü hareketler yapmaya başladı. Dediğim gibi dirence geldik şimdi. kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüz bundan sonra direnç bölgesi. Artık bundan sonra odak noktamız hedefine gelen, direncine gelen, beklediğimiz noktaya ulaşan şirketimiz hızlıca geldi ve bundan sonra artık burayı kırmakla uğraşacak. Burayı kırmayı başarırsak, burayı eğer aşar geçer ve yukarı yönlü bir atakta bulunursak hareketler devam edecektir. O yüzden odak noktamız en az kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüz noktasına yerleşmek olacak ki direnci kırabilelim. Buraya uğraşacağız bilginize. Petkim on üç sekiz yüz on dört buradaki fiyatlardaki görüşümüzü korumaya devam edeceğiz. on üç sekiz yüzün altına inmeyen, on dörtlü fiyatların üstünde kapatan ve kalan bir Petkim görmeye devam etmeliyiz diye anlatmıştık. Görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. on üç sekiz yüzlerin on dörtlerin üstünde kapatıp kaldığımız müddetçe de her zaman yukarı yönlü eğilim anlatma olasılığımızın önü açılıyor. Bugün itibariyle de on günlük, yirmi günlük, elli günlük ortalamaların da iki yüz günlüğün üstüne atmaya başladı. Bu da bizim için güzel. Bundan sonra konumuz yine belli, değişiklik yok. on üç sekiz yüz on dördün altı kapatmadığı müddetçe bizim için endişe vermeyecek. Hızlı bir şekilde yükseldik. Zayıf bölgeden hemen hızlı bir tepki yaptık. on üç sekiz yüz on dörtlere gittik. Şu anda üstüne atıyoruz. Bundan sonra bu fiyatların altına inmediğimiz, kalmadığımız müddetçe de her zaman yukarı yönlü bir eğilim Petkim'de anlatmaya başlayacağız. Ay, yukarı yönlü eğilimden kastımız ne? on beş on beş üç yüz ilk başlarda. Daha sonra on altılı fiyatlar olarak karşımıza çıkacak olayı. O yüzden on üç sekiz yüz on dörtlerin altına inmesin de bundan sonra yeter bizim için. Yani yeter ki biz bu haftayı ya da bayrama kadarki dönemi bu noktaların üstü kapatalım, bizim için yeter. Çünkü hareketlere hazır bir Petkim olacaktır görüşünü koruyoruz. E, Tüpraş'ımız yirmi altı altmışlık mevcut fiyatlamasıyla e, altmış dokuz yetmişlerin biliyorsunuz ki altına inmemişti. Bunların altına inmiyor oluşunu da pozitif olarak değerlendirmekteydik. Güzel olarak değerlendiriyorduk. Bozulması yoktu. Öne çıktı. Hala da yukarı hareketler devam ediyor. Herhangi bir endişemiz de yok. yetmiş beş bekliyorduk. yetmiş yedi bekliyoruz demiştik. İşte geliyor. yetmiş beş geldi. yetmiş yedi geldi. yetmiş yedilerin üst kapanışlar, yetmiş yedi yetmiş sekizin üst kapanış yaparsak yine seksen üç seksen yedi var yukarıda var. Hep yukarı yönlü eğilim anlatmaya devam edeceğiz Tüpraş'ımızda. altmış dokuz yetmişin yeter ki altına salmayalım. Bunların altına inmediğimiz müddetçe endişemiz yoktu. Hala da değişiklik yok. Para girişi dün de vardı, bugün de var. Güzel bir şekilde hareketlerini sürdürüyor.
yetmiş beş geldi, yetmiş yedi yetmiş sekiz düşen bantla uğraşıyor. O bandı da kırdık mı seksen üç seksen yedi anlatmaya devam edeceğiz. Hep yukarı yönlü eğilim olasılığı yüksek olmaya devam hala ediyor. Toparlama devam edecektir. Aselsan'ımız gap bıraktı bu sabah, bilginiz olsun. Yine burada bir açık kapı var. elli bir otuz beş haberiniz olsun. Burada bir elli bir otuz beş, elli bir kırk bölgesini gaplı boşluklarla geçtik. Bunu öncelikle unutmayın. Bunun dışında Aselsan'ımız tarafında tabii herhangi bir sorunumuz şu anlık yok. Hani hep kritik bölgede diye anlatıyorduk. kırk dokuz elli rakamına geldi. İşte bu bölgenin altına sarkmasın, hep kırk dokuz ellinin üstünde fiyatlasın diye anlatıyorduk. Yalnızca bir gün kapattı kırk dokuzun altında. Hemen ikinci gün topladı. Üçüncü günde hemen hareketlerine döndü. Toparlayıp başladı. Yani yatırımcısı büyük bir sıkıntı görmeden üst üste üç gün ya da haftalık kapanış kırk dokuzun altına görmeden hemen toparlayıp telafisini yaptı şirket. Çok büyük bir sorunlar, büyük endişeler çıkmadan ortaya hemen kıvırdı yani işleri, faiz kararının iyi gelmesiyle birlikte, yani beklentiler dışında gelmesiyle birlikte piyasa alımlarla baktığımızda e, toparladı ve şirketlerimiz hareketlerine bir kez daha başladı. elli beş elli altı görüşümüzde değişiklik yok. kırk dokuz ellinin altına inmedikçe her zaman şirketimizin yönü elli beş elli altıydı. Nasıl ki hep anlattım, elli beş elli altı kırılamazsa kırk dokuz elli var diye düşer diye düştü. Hala da anlatıyorum, kırk dokuz ellinin üstünde kalırsa da elli beş elli altı var. Yani, yani bu band devam edecek. Burada oyun sürecek. elli beş elli altı kırılmadığı müddetçe çok olan dışı bir şey beklemeyeceğiz. Yukarı yönlü. kırk dokuz elli aşağı kırılmadıkça da büyük aşağı yönlü bir zayıflık beklemeyeceğiz. Dalgalanma sürüyor bilginize. Çok öyle olan dışı dediğim gibi değişiklik görüşlerimizde yok. elli beş elli altıya doğru bir potansiyel hala var. kırk dokuz elli desteğini izleyerek bu noktaları takip edeceğiz Aselsan'ımızda bilginize.